Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle yapmak istediğim şey pizza. Bu pizza bir tepsilik pizza arkadaşlar. Siz bu malzemeleri iki katına çıkararak şey yapabilirsiniz. İki katına çıkararak tabii ki de iki tane pizza yapabilirsiniz. Ama ben bir tane pizza yapacağım. Çünkü kişi sayısı, sayısına göre yapıyoruz pizzayı. Pizza soğuyunca iyi olmuyor. Şimdi tarifine geçelim. Burada iki su bardağı iki yüz milimlikte un aldım. iki su bardağı su koy, iki su bardağı un koydum. iki yüz milimlikte. Burada da yarım e, yarım yemek kaşığı şeker, yarım yemek kaşığı da bakın şey var. Instant maya var, yani kuru maya var. Şöyle ekledim. Burada da şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuzum var. Şöyle kenarına ekledim. Sonra <coughs> şöyle ortasını açtım. Şöyle bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ekledim pizzanın hamuruna. Bugün bir tepsilik pizza yapacağım. Şöyle de bakın iki su bardağı undu. iki yüz milimlikte bir su bardağı da ılık su ekliyoruz hamurumuzu yapmak için. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle az az ekleyelim. Hamurumuzu yapalım. Fazla yumuşak da değil, fazla sert de yapmayalım hamurumuzu. Çok sert yapsanız da iyi olmaz. Şöyle heh, kulak memesi kıvamında yapalım. Güzel olur. Tadı da güzel olur öyle yaparsanız. Şey suyu yavaş yavaş ekleyin. Bakın bu kadar su kaldı bile. Çünkü biraz daha birazcık un ekleyip şimdi toparlayacağım ben bunu. Şöyle biraz karıştırayım ki hamur güzel olsun diye böyle yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hamurum çok güzel bir şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar bu şimdi kapağını kapatacağım hamurumu. Hamurumu mayalandırmaya bırakacağım. Şöyle kulak memesi kıvamında hamur yaptım. Şimdi sizlerle beraber e, pizzamızın e, üstüne koyacağımız malzemelerimizi hazırlamaya geçelim. Bakalım ben pizzanın içine nasıl koyuyorum, sosunu nasıl hazırlıyorum. Buyurun geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar şöyle ketçap aldım ben tabağıma.
Domates sos da sürebilirsiniz. Ketçap da sürebilirsiniz şeye, pizzanın alt tabanına. Şöyle biraz da dağ keki ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar ekliyorum ben. Az şöyle. Hı. Dağ keki ekledim. Şöyle karıştırıyorum dağ kekiyle. Sonra ne ekleyeceğim? Tabii ki de sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağ ne kadar ekleyeceğim? Şöyle bir, şöyle bir buçuk kadar ekledim sıvı yağını. Şöyle bakın. Kolay. beş dakikada olacak şey sos. Şu şekilde yapabilirsiniz yani. Kolay yöntem. Bende ketçap vardı. Onu sürmek istedim. Şöyle kıpkırmızı hem de bakın şöyle oldu. Bunu alt tabanına süreceğim. Yeterli bu kadar. Şöyle iyice bir karıştırayım. Sonra şimdi arkadaşlar şuraya da ne aldım? İki tane sucuk ve e, mantar almıştım pazardan. E, mantarlarımı yıkadım, soydum. Bakın şurada kalmış hatta. Soydum. Şimdi doğrayacağım. Buzluktan kapya biber ve bilmiyorum, belki çıkartabilirim. Ben önce şunları bir doğramak istedim. Mantar ve sucuğu. Önce mantarı şöyle doğrayayım. Biz mantarlı seviyoruz pizzayı. Siz de seviyorsanız yapın. Çok güzel olur mantarlı. Harika olur hatta. Bu şekilde doğruyoruz. Bir tane pizza yapacağım için gerçekten malzeme bayağı bol zaten. Bakın. Mısır da koyacağım biraz ben. Az az koyacağım. Fazla koymayacağım. Azıcık azıcık şöyle kapya biber ve şey koyabilirim. Neydi? Kapya biber ve yeşil biber koyabilirim. Düşünmem lazım biraz. Bakalım. Şöyle yuvarlak yuvarlak kesiyorum ben. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde hazırladım. Bakın sucuklarımı doğradım ve mantarlarımı doğradım. Mısır koydum biraz. Fazla koymayacağımı söylemiştim zaten. İyi olmuyor çok şey mısır. Şöyle şeye hazırladım. Sosunu hazırladım. Şu anda biberleri doğramadım. Biberleri doğrarsam şey olur. Domates koymayacağım. Zaten domatesin mevsimi değil zaten. Domates koymayacağım. Ama şöyle azıcık kapya biber şöyle gezdirebilirim aralarına. E, renk vermesi için. Şimdi doğramadım çünkü kapya biberi şu anda doğrasam eriyecekti. E, buzlukta çünkü. Şimdi e, hamurumu şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi malzemelerimi hazırladım. Hamurunu da zaten ilk önce yapmıştım. Şimdi de hamuru açalım. Sonra pişmeye göndereceğiz. Sizlerle beraber koyacağız bunları. Evet arkadaşlar, şöyle kaşarı, kaşar da rendeledim. Bakın kaşarımı da şimdi rendeledim ve biberlerimi buzluktan çıkardım. Şöyle uzun uzun doğradım. Mısır. Mısırın yanına bunu koydum. Şimdi bakın şu şekilde hamurum çok güzel mayalandı. Bakın şişti. Şimdi bunu havasını alacağım unla. Unla birlikte sonra şöyle büyük tepsime yayacağım. Yaydıktan sonra böyle güzelce hepsini döşeyeceğiz. Sizlerle beraber bütün yani malzemelerimi hepsini üzerlerine koyacağım. Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, bakın hamurumu çok güzel açtım. İncecik. Fazla kalın olmasın. Şimdi şöyle çatallıyorum. Şişmesin diye. Siz de çatallayın. Şişmez sonra. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık onu. Şimdi de sosumuzu sürelim. Mis gibi gerçekten. Güzel yani. iki saat sos hazırlamaya gerek yok. Kış ayında şimdi domates sos, sosum vardı da açmadım. Yeterli olacaktır. Böyle iki kez koyuyorum. Çok güzel kokuyor ketçapta. Şimdi sürelim güzelce. Nereye gitti ya? Şimdi arkadaşlar sürdük sosumuzu. Şimdi kaşarımızı çok güzel bir şekilde şöyle iki yüz elli gram falan çıkar kaşar. Bu kadar yani rendeledim. Şimdi her tarafına gezdiriyorum kaşarımı. Görüyorsunuz. Evet, şimdi kaşarı rendeledim. Kaşar, e, kaşarı yani hepsini kaşarı bakın ekledim kaşarlarıma. Şimdi de sucuklarımı ekliyorum. Görüyorsunuz. Güzel bir şekilde ekleyelim. Şu şekilde ekliyorum ben.
Çok koyarsanız da iyi olmuyor. Yani şey malzeme. O yüzden ölçülü koyalım bence. Şimdi aralarına şöyle mantarlarımı koyuyorum. Bakın çok güzel bir şekilde harika oluyor. Siz de yapın, deneyin. Güzel olur. Mantarlı biz çok seviyoruz. Siz de sevebilirsiniz mantarlı. Yani güzel olur bence. Yapmayanlar varsa deneyebilir. Mantarlı. Evet arkadaşlar, bakın bütün mantarlarımı dizdim. Şimdi de biberlerimi koyuyorum. Şöyle bakın. Buzluktan çıkarmış olduğum biberler bunlar. Şöyle kırmızı biberle karıştırarak koyuyorum. Kırmızı biber de şey atmıştım ben. Buzluğa atmıştım. Kırmızı biberi de atmıştım. Yeşil biberi de atmıştım. Şu şekilde üzerlerine serpiyorum. Güzel olsun diye. Az koyuyorum. Hepsinden az az koydum. Bir sürü oldu yani, yine de bakın üzerinde malzeme. Şimdi de mısırlarımızı şöyle koyalım. Zaten çok değil, az. Bakın. Şimdi arkadaşlar bunu iki yüz derece fırında, bakın iki yüz derece fırında bunu pişmeye bırakıyorum ben alt üst ayarda ve altı çok güzel hamuru pişene kadar pişireceğim. Altını kontrol ederek ederek pişirelim lütfen. Ondan sonra arkadaşlar servise hazır. Birazdan şimdi pişmiş halini yine göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın benim pizzam çok güzel bir şekilde pişti. Gerçekten harika oldu. İnceliği, her şeyi çok güzel oldu. Ee, siz de bu şekilde pizza benim tarifimle e, bu şekilde bir tepsi pizza yapabilirsiniz. Eğer iki tepsi yapmak isterseniz e, iki yani iki su bardağı un koymuştum ya, dört su bardağı unla hamur yapıp, yani ölçüleri iki katıyla yapıp yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde pizzam. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.